Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güncel atama duyurularını, iş ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun bugün atamalarla ilgili bir açıklaması vardı. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Bunu bugün açıklamayı yaptığı saatlerde hemen Instagram sayfamızdan paylaştık. Instagram'da biraz daha hızlı paylaşım yapıyoruz. Sizler de iş ilanlarından haberdar olmak için Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu şunu söyledi. Kadro ilan edilecek ve KPSS puanına göre de dağıtım yapılacağını belirtti ve hemşireliğe dikkat çekti. Hemşirelikte büyük bir açığın olduğunu, ihtiyaçlarının olduğunu belirtti. Bununla ilgili videoyu da sizlerle paylaşıyorum. Videonun devamında Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun yaptığı açıklamalara yer veriyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet.
Hemşirelik bu biliyorsunuz bugün ön lisans KPSS'de açıklandı. Hemşirelik ve diğer ön lisans sağlıkçıların atamaları nasıl olacak onu merak ediyoruz.
Kesin. Ders anlatıyordum. Dersle ilgili sorular geçmiş. Ha, bakanlık sorusuysa şuraya geçeyim. Kadro ilan edeceğiz. KPSS puanınıza göre dağıtacağız. Ama hoca olarak şöyle söyleyeyim. Hemşireliğe inanılmaz ihtiyaçlarımız var. Türkiye, Avrupa, OECD ortalamasının yaklaşık üçte biri kadar hemşire sayısına ihtiyaç var. Sen iyi hemşire ise her yerde Türkiye'de sana ihtiyaç var, iş var. Biz hemşire